Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Video atmaya üç hafta oldu ve ben de bugün video atmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bu videomuzda sadece yani size bir şeyler soracağım. Siz de yorumlara yazmanızı istiyorum lütfen. Bu önemli, yani benim için önemli bir konu. Ben başlayayım şu an. Arkadaşlar bir şey soracağım gerçekten. Yani ne video çekeceğimizi, ne video çekeyim böyle yorumlara yazmanızı istiyorum. Lütfen yazın. Ee, like da atın lütfen arkadaşlar. Eski benim eski kanalımda yirmi like'dan fazla atıyordunuz. Şimdi ben az like görüyorum ya. Lütfen gerçekten. Abone de olun yani. Eski kanalımdan çok düşüyorum şu anda. Ee, başka yani arkadaşlar takip edin yani. Yorum da atın yani, her şeyi yapın. Ee, ama abone olmanız çok önemli gerçekten. Lütfen abone olun. Ee, çünkü yani abonem az yani. Nasıl desem abonem az yani. Anladınız mı? Az. Başka videolar mesela P U B G dışında başka bir video çekmemi ister misiniz? Yani başka başka videolar böyle başka böyle oyun olmayan videolar böyle daha değişik videolar ister misiniz arkadaşlar? Lütfen yazın yani. Ee, kanala like de atın, abone de olun. Ee, yani nasıl videolar çekeyim size e, size soruyorum yani ben. Ee, yorumlara yazın lütfen. Ama büyük harfle yazın. Ön, ön plana çıksın videolarımız. Kanalımız, videolarımız. Ee, başka arkadaşlar e, bir de daha değişik videolar gelecek. Böyle değişik değişik böyle. Hiç çekmediğim videolardan bulabileceğim. Bir tane aklımda var. Ee, zaten ben başka bir yerdeyim. Bu aralar çok video atabileceğimi düşünmüyorum. Ee, tatildeyim şu an. Yaz tatiline girdik ya. Ee, çok kişi tatilde olmalı. Ben tatildeyim. Ee, yani çok video çekemeyeceğim. Ama yani nasıl desem arada bir yani iki günde bir falan. İşte iki haftada bir yani. Bilmiyorum ya da üç haftada bir. Bilmiyorum yani çok video gelmeyebilir arkadaşlar. Ee, lütfen beni anlayın. Ee, şimdi kapatıyorum videoyu. Lütfen like atın, abone olun ee, ve yorum yazın lütfen arkadaşlar. Ve e, video fikirleri yorumlara yazın lütfen. Hadi, hadi görüşürüz.